Merhaba kuzucuklar. Bu akşam size okuyacağım masalın adı Pinokyo. Bundan yıllar önce kendisini çok yalnız hisseden Geppetto adında bir marangoz yaşıyordu. Bir tahta parçasını yontarak kukla yapmaya karar verdi. Böylece yalnızlığını bu kuklayla paylaşabilecekti. Bu kuklayı sevgiyle ve çok dikkatle yaptı. Bitirince ona Pinokyo adını verdi. Sonra kendi kendine şöyle mırıldandı. Gerçekten bir oğlum olsa ne kadar hoşuma giderdi. Geppetto yaptığı işten memnun, içini çekerek uyumaya gitti. Herkes uyurken atölyenin içinde mavi bir peri belirdi. Sihirli değneğiyle Pinokyo'nun başına dokunarak şefkatle ona baktı. Ertesi gün Geppetto çalışmaya başladığında birden duyduğu ses onu şaşırttı. "Günaydın baba." Bu inanılmazdı. Dileği gerçek olmuştu. "Sonunda bir oğlum oldu," diye sevinçle haykırdı. Geppetto Pinokyo'yu çok seviyordu. Bir süre sonra onu okula göndermeye karar verdi. Gidip Pinokyo'ya giysi ve kitap aldı. Bu sırada Pinokyo şapkasında bir cır böceği olduğunu fark etti. Bu Pepe Grillo idi. Pepe Grillo her zaman yanında olacağını ve iyi bir çocuk olması için ona yardım edeceğini söyledi. Geppetto Pinokyo'yu giydirerek kitaplarını ve iki altın harçlığını da verip okula yolladı. O gün Pinokyo okula gideceği için çok heyecanlıydı. Pinokyo yolda dalgın dalgın yürürken birden kötü kalpli tilki ile kedi yolunu keserek ona nereye gittiğini sordu. Pinokyo onlara birçok şey öğrenmek için okula gittiğini söylediğinde ikisi de güldü. Ona yanıldığını, okulda önemli hiçbir şey öğrenilmediğini, oysa kendilerinin öğrenilecek birçok şey bulunan ilginç yerler bildiklerini söylediler. Pinokyo, minik Pepe Grillo'nun bütün uyarılarına rağmen onu dinlemeyerek kötü kalpli tilki ile kedinin peşine takıldı. Birlikte Luna Park'a gittiler. Hemen içeri girmek istedi ama tilki ve kedi önce bir altın vermesi gerektiğini söylediler. Bütün gün böyle oynayarak, sıkılmadan ve Pepe Grillo'nun öğütlerine kulak tıkayarak geçti. Pinokyo eve dönmeye karar verdi. Ama kötü kalpli arkadaşları gitmesine izin vermek için bir altın daha vermesi gerektiğini söylediler. Pinokyo bunu reddedince onu kuklacıya sattılar. Hava kararmaya başladığında Pinokyo garip şeyler hissettiğini ve kulaklarının uzayıp kuyruğunun çöktüğünü fark etti. Bir eşeğe dönüşüyordu. Kuklacı Pinokyo'ya acıyıp onu bıraktı. Eve dönmesini babasının çok endişelenmiş olabileceğini söyledi.
Pinokyo babasından özür dilemek için koşa koşa eve geldi. Ama boşunaydı. Onu bulamadı. Bu sırada mavi peri göründü ve ona "Neredeydin?" diye sordu. "Okulda" diye yanıtladı Pinokyo. Ve birden burnu uzadı. "Kitabın nerede?" diye sordu peri. Onu kaybettim" diye yanıtladı Pinokyo ve burnu biraz daha uzadı. Peri, "Bana öyle geliyor ki yalan söylüyorsun. Çünkü burnun uzadı. Yalan söylersen sana yardım edemem" diyerek ortadan kayboldu. Pinokyo hatalı davrandığı için kendisini kötü hissediyordu. Pepe Grillo, "Üzüntüyü bir yana bırak ve babanı aramaya deniz kenarına git. Onun tehlikede olduğunu hissediyorum" diye seslendi. Pinokyo deniz kenarına giderek bir kayalığa çıktı. Babasına seslenirken bir anlık dalgınlıkla sendeleyerek denize düşünce bir balina onu yuttu. Pinokyo'nun babası da balinanın karnındaydı. İkisi kucaklaştılar ve kaçmak için bir plan yaparak kurtuldular. Eve vardıklarında bitkin ama aynı zamanda çok mutluydular. Çünkü yeniden birliktelerdi. Gece olunca mavi peri göründü. Pinokyo'ya yaklaştı, sopasıyla başına dokunarak "Yaşadığın bütün sevinçler ve acılar sayesinde bir çocuk gibi hissetmeyi öğrendin. Şu andan itibaren gerçek bir çocuksun" dedi. Tatlı rüyalar, iyi uykular kuzucuklar.